Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün zombi kıyametinde hayatta kalmaya çalışacağız. Arkadaşlar da geçmeden önce kanalıma siz abone olup bir tane like, bir tane yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar şimdi siz de hazırdan video like attığınıza göre ben hemen şuradan patlatıyorum. Çünkü Datapack'in başlaması birazcık uzun sürüyor. Arkadaşlar zaten isminden de anladığınız üzere gördüğünüz bütün canlılar neredeyse geceleri zombiye dönüşüyor. Ve şöyle bir gariplik var arkadaşlar. Bildiğiniz tüm yaratıkları unutun, yani yaratıklardan kastım iskeletler, örümcekler vesaire hiçbir şey yok. Sadece zombiler var ve zombilerin birbirinden farklı çeşitleri var. Şimdi bizim yapmamız tek gereken bir şey var. Gece olmadan kendimize birkaç tane item hazırlamak. Çünkü geceleyin kendimizi savunmamız gerekiyor. Ve şöyle bir saçmalık var arkadaşlar. Herhangi bir tane zombi vurursak birden fazla zombi bizi kovalamaya başlıyor. Yani genel olarak geceleri birazcık kaçarak kendi çapımızda kendimizi korumamız gerekecek. Onun haricinde öldüğümüz zaman bize madenci yorgunluğu veriyor ve kafamızda da çıkmayan bir zombi kafası oluyor. Bu datapack'i de bu arada açıklama kısmından bulup siz de arkadaşlarınızla beraber veya kendi başınıza oynamayı lütfen unutmayın. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi ne, neymiş bu? Zombi pig. Bak geldi, direkt geldi. Zombi pig diye bir şey bak vuruyor. Gördüğünüz gibi vuruyor. Buna henüz vurmayacağız. Bu geceden kalma. Bunlarla uğraşmayacağım. Ben hemen hızlı hızlı kendime meşale vesaire toplamak istiyorum. Yatak alacağım. Hatta yatak birazcık hileye girerdi. Neyse yatak da envanterimize dursun bizim. Belki ihtiyacımız olacaktır. Bu köyde madenci falan var mı ya? Bu arada dümdüz girdik ettik ama bakalım bu köyde inşallah madenci falan buluruz. Bulmazsak sıkıntı harbiden büyük. Bakayım. Aa, golem var ya, golem sandım yani şunu. Bak şunu bir an golem sandım. Çok uzaktan golem benziyordu. Şuralara geleceğim de buralarda galiba yok ya. Eyvahlar olsun. Vallahi madenci yok. Neyse şu saman balyalarını falan kıralım. Birazcık acele etmek istiyorum. Normal Minecraft'ta bir günün süresi kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. O yüzden birazcık acele etsem benim için daha iyi olacak. Hemen şuradan saman bloklarından da buğdaylarımızı yapalım. Buğdaylardan da ekmek yaparız. on beş tane ekmek bize hayli hayli yetecektir. Zaten öldüm mü işler iyice sarpa saracak. İnşallah ölmem. Eğer ölmezsem de video boyu videonun sonunda sizin için ben bir tür öleceğim ve etkilerini sizinle beraber görmüş olacağız. Hemen şuradan biraz hızlı hızlı tahtalarımızı toplayalım. Tahtaları toplayalım. Ondan sonra biraz da koyun falan bayıltalım. Koyunları bayılttıktan sonra artık bir süre kaçmak istiyorum. Çünkü köyde köylüler vesaire de var biliyorsunuz. Bu köylüler falan da hepsi tamamen zombiye dönecek. Onlardan önce ben hemen şöyle dayılara razılık vererek direkt tarımların hepsini toplayayım. Dayı ne yapıyorsun? Vallahi dayı sen çok kötü şeyler veriyorsun bize ya. Pancarlı şey yapıyorsun, pancar ekmemişsin buraya. Ayıptır, günahtır ya. Şunları hemen topladım. Bir tane daha kalmış. Bunu da aldım. Tamam. Şimdi patateslerimiz hazır arkadaşlar. Patatesler hazır olduğuna göre crafting table'dan kendime ben bir tane mükemmeliyetinden <gasps> az kalsın otuz sekiz tane düğme yapıyorduk ya. Hemen şuradan arkadaşlar bir tane tahta kılıcı yapacağım. Tahta kılıcı hazırladım. Şimdi tahta kılıçla bunların hepsini bayıltma zamanı. Hemen şöyle bir tane koyuncuk, özür dilerim. Geceliğin yoksa sen bana rakip olacaksın. Bunların tamamını öldürmek istiyorum arkadaşlar. Geceliğin dediğim gibi bunlar bizi gerçekten kovalıyorlar. Bildiğiniz normal zombi hızını falan unutun. Bayağı bildiğiniz insan hızında falan koşuyorlar. Süper manyak bir şey yani. Hepsini göreceğiz zaten zamanla. Bu arada arkadaşlar gece olmasına da daha varken siz de lütfen açıklama kısmında bulunan Discord adresime gelmesini, Discord adresime gelip sohbetlere, muhabbetlere katılmayı unutmayın. Hop şöyle hemen bir tane de at reisi bayıltalım. Bu derilerde falan bize lazım olacaktır. Köyde bu arada sandık bulamadım, golem bulamadım. Köyde hiçbir şey yok ya. Vallahi dümdüz yere gelmişiz gibi hissediyorum kendimi. Hemen şöyle hızlı hızlı gideceğim. Şurada birkaç tane daha at var. Hatta bu saman balyalarını falan da topladım. Bu saman balyaları falan da bize Blok olarak. Hatta saman balyalarını acaba mahsur kalırsak ev yapar mıyız ki ya? Neyse bakalım, zaman gösterecek bunları. Hemen şöyle saman balyalarını topladım. Şu atla inekleri falan hepsini öldürüyorum. Hepsini öldürüyorum. Valla bu inekler falan geceliğin bize harbiden büyük sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Ben bir kere denedim. Yani akıl sağlığınız varsa ve gerçekten Minecraft'tan zevk alarak oynamak istiyorsanız bu modu indirmenizi tavsiye etmiyorum abi. Gerçekten tavsiye etmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi mesela bu neymiş? Zombi çıkın değil mi bu? Aynen. Bak bunu öldürdüğümüz zaman arkadaşlar. Şimdi olanlara bakın. Çevremizde var mı? Bak bir tane daha geliyor. Hiç sekmez zaten bunlar. Bunu da öldürelim. Bakalım bundan da bize bir şeyler versin. Bunlar ne verdi? Abi sadece çürük et verdi ya. İyi mi? Bu çürük etleri de atalım arkadaşlar. Bunlardan da artık yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Bu ev niye böyle bir anormal? Şu evin üstüne bir çıkalım. Burada sandık mı var yoksa? Yokmuş abi. Zaten bize sandık çıksa şaşarım. Hemen şu tavukları falan da öldürelim. Bunların hepsi az önce de gördüğünüz gibi hep böyle geceleri zombişkolara dönüşüyorlar. Arkadaşlar sonunda hayvan kesim işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi bir ton item kastık. Birazcık isterseniz az daha bir odun kasarsak bizim için iyi olacaktır. Hatta biz ne yapalım biliyor musunuz? Bence şuraya direkt crafting table'ımızı koyalım. Bir taş işlemler yapalım. Vallahi taş işlemleri yapmamışız. Taş işlemleri yapmadan da gezip gezip duruyoruz. Hemen maalesef ki köylülerin evlerine bulaşacağım. Çünkü köylüler geceleyin beni rahat bırakacak. Ben de gündüzde onları rahat bırakmak istemiyorum. Bunları toplayacağım, toplayacağım, toplayacağım. Tahta kılıcım falan zaten gördüğünüz gibi resmen kırıldı kırılacak bir şeyler olmuş. Hemen şuradan bu arada çiğ domuz pirzolasını indirelim. Bu da zombiden çıkmıştı biliyorsunuz ki. Bu çiğ inek etlerini yiyelim. Şimdi birazdan ben hızlı hızlı birazcık acele edebilirsem. Gerçi bakalım şöyle. E, birazcık daha var ya. Gece olmasına birazcık daha var. Ha, et pişirebilirsem et pişirmem daha sağlıklı olacaktır benim için. Ekmekle falan çok uğraşmak istemiyorum aslında. Ekmek ekmek her videoda ekmek yemekten arkadaşlar artık ekmekten soğudum. Dayı selamünaleyküm. Şuradan bir iki tane daha taş ver bana. Ben sonra gideyim hemen. Şurada bir tane dayı yatıyor, rahatsız etmek istemedim. Şöyle hemen atalım. Hatta şunu da atalım. Ödül olarak bunlar dayıda kalsın. Böyle evini tam ettik sonuçta adamcağızın. Bu arada birazcık var falan dedim. Bir ar birazcık falan yokmuş. Resmen neredeyse bitti sayılır. Hemen şuradan bir tahta kazmamızı yapıyoruz. Daha sonra bir çubuk daha yapalım hemen kendimize. San sanırım bu çubuk da yetmeyecek bize ama. Neyse hemen şuradan bir balta yapacağım kendime ben. Daha sonra bir tane kılıç yaptım mı bunlar gayet bize yetecektir. Bu arada tam yetti gibisinden bir şeyler oldu. İki tane de çubuğumuz arttı. Neyse geceleyin lazım olabilir bunlar bize. Şimdi abi crafting table alıyorum. Arkadaşlar sıkıntı başlıyor. Şimdi bizim birazcık açık alanlara gitmemiz bizim için daha sağlıklı olacaktır. Hatta ben hemen şu crafting table'da koyayım. Nerede abi bunlar? Bunlar dursun. Bunlardan ev yapabiliriz. Hemen şu buğdaylardan ekmeklerimi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi zombiler gelmeye başladı. Arkamda da mı var? Aynen arkamda da var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tipleri birbirinden değişik. Bir sürü zombi çeşidi var. Bu koyunlar falan bakın çanklardan dolayı yüklenmiyorlar. Ancak bu koyunlar falan da bize birazdan büyük sıkıntılar çıkartacaklar. Ben şimdiden bir akıllılık yapıp şöyle ağacın üstüne çıkıyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede fazla zombi var. Yanlarına düşersem bayağı sıkıntı olacak. Şimdi ben size şöyle hafif hafif zombi çeşitlerini göstereyim. Anam burada bir tane kız varmış. Bunlar neymiş ya böyle? Arkadaşlar görüyor musunuz şunların hali? Bunlardan böyle bir sürü bir sürü var ve bunlar sadece bizim gördüğümüz birkaç çeşit.
Bunlardan böyle çöllerde falan da daha farklı çeşitleri oluyor. Şimdi bu kadar fazla zombi varken ben ne yapabilirim abi? Ben bu zombileri vursam ne olur? Ben bu zombileri vuramıyorum neyse ki. Şöyle yapalım o zaman. Ben şuraya da kırayım. Daha sonra buradan atlıyorum. Arkadaşlar bizim tek bir görevimiz var. Kaçmak. Allah ne verdiyse kaçmaya başlamamız lazım arkadaşlar. İnanılmaz derecede fazlalar. İnanılmaz derecede hızlılar. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı geldiklerini ben size göstermem gerek yok zaten. Yanlardan falan filan Allah ne verdiyse koşuyorlar. Burada bir tane koyun var. Hemen koyun zaten şeye dönüşmüş. Bunlar masum kalan şeyler. Bir tane daha domuz var gördüğünüz gibi. Buralarda baya baya fazlalar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben hemen şuraya iki blokluk bir alana çıkacağım. Daha, hatta üç blokluk çıkalım şöyle. Belki vururlar falan. Şimdi şunları birazcık vurduğumda belki başka çeşitler de işlerinden çıkar diye düşünüyorum. Ancak gördüğünüz gibi abi bunlar bitmek bilmiyor ya. Şunların haline bakar mısınız? Böyle vuruyoruz vuruyoruz resmen hasar almıyor gibi gözüküyorlar. Neyse birazcık bayıltalım. Zombi sesleri falan da bu arada birazcık rahatsız ediyor beni. Hiç sevmem böyle boş boş sesleri. Bayıltmak istiyorum, bayıltmak istiyorum da arkadaşlar bunlar ölmek bilmiyor. Ve şöyle bir anormalliğimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koyunlar falan da bize doğru gelmeye başladı. O zaman gene biz görevimizi yerine getirmeye başlayalım. Şöyle hemen Allah ne verirse koşmaya devam edeceğim. Aa burada deniz var. Aa burada deniz varsa benim yapmam gereken tek bir şey var. Bu suya girmek. Zombilerin yüzebileceğini hiç sanmıyorum açıkçası. Şöyle girelim bakalım. İnşallah yüzmüyorlardır. Bakıyoruz. Yüzüyorlarmış abi. Evet arkadaşlar zombiler suya geliyor. Büyük bir sıkıntı var. O zaman yapacağımız tek bir çare kaldı. Kendime bir tane süper lüks bir yat yapacağım. Hemen şu yatıma bineyim abi. Gördüğünüz gibi mükemmel bir yatım var. Bu yatla arkadaki zombileri hemen şöyle kurtarmış oluruz. Bakalım neredeler. Hop. Bayağı bildiğiniz ordu var arkadaşlar ve yavaş yavaş geliyorlar. <gasps> Ay burada da varmış arkadaşlar. Tek yapmamız gereken dediğim gibi sadece koşmak. Madenlere falan normalde girecektim ama madenlere falan girersem benim hiçbir şekilde kurtulma şansım yok gibi düşünüyorum. Çünkü madenlerde iskeletler vesaire yerlerine sadece böyle değişik zombiler konuyor. Vallahi Allah ne verse koşuyorum dümdüz ama bunları öldürmek istediğimde de öldüremiyorum. Bakalım gündüz olana kadar koşmayı deneyeceğim. Eğer gündüz olduğunda da bunlardan kurtulamıyorsak zaten dünyanın sonu gelmiştir abi. Muhtemelen dünyanın sonu geldiyse de siz de bu zombilerin arasında birileri olabilirsiniz. Zombilerden like vesaire istiyoruz. Hatta zombilere video çekiyorum. Böyle bir değişik bir durumun içindeyim. Hızlı hızlı koşmaya devam edeceğim. Şöyle bir bakalım abi, ayı falan göremiyoruz ki. Ay burada. Oo, daha var ya, size bir şey değil mi? Baya baya var. Şu zombilerden hızlı hızlı kaçmak istiyorum. İyi ki bu arada ekmek falan toplamışız. Bu arada bizim teknemiz orada kaldı değil mi yani? Tüh. Şöyle hemen buraya atlayalım. Eyvahlar olsun, bu adada da var. Arkadaşlar her yerdeler. Ne yapacağım ben? O zaman şöyle arkadaşlar hemen hop balık adam beybi. Balık adam beybi yüzmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi boğuklar falan da geliyor. Bir boğuk eksikti zaten. Boğuk da gelsin. O neymiş ya? Ahtapotmuş. Vallahi ahtapot da zombi sandım. Hemen şöyle hızlı hızlı yüzmek istiyorum. Daha sonra birazcık kıyıya çıkalım. Tamam. Arkamızda hiçbir şey yok. Burada ne var? Ha. Aa burada bir şey varmış. Durun durun. Buraya gidelim. Neyse gitmeyeceğim ya. Benim ne işim var abi böyle şeylerle? Sanki normal survival oynuyoruz. Düşündüğüm şeylere bakar mısınız arkadaşlar? Bayağıdır kaçıyoruz zaten. Ben birkaç tane zombinin yanında artık kendim bırakıyorum. Size zombinin böyle bizi öldürdüğü zamanki etkisini göstermek istiyorum. Şöyle itemleri falan da atacağım. Şöyle gelin abicikler, vurun bakalım. Vurun vurun. Yapıştırın bize. Yapıştır. Helal. Zombi tarafından katledildi. Bu arada zombi yazısını falan da görüyorsunuz. Bayağı değişik türünün falan baksanız yetmiş yetmiş otuz yedi C on iki B. Vallahi maşallah çok değişik bir ismi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zombi olarak da doğduğunuzda size madenci yorgun, yavaşlık ve kuvvette azalma veriyor. Artı olarak da kafanızda bir zombi kafası oluyor. Bu zombi kafasını çıkartmanız hiçbir işe yaramıyor çünkü anında tekrardan size bir tane daha geliyor. Bu arada spawn imp zombi diye bir şey varmış. Bunu da koyuyorum. Bu neymiş? Aha, bu ne ya? Bu arada goleme saldırıyorlar. Ana burada golem varmış arkadaşlar. Köyün yarısını görmemişim ben, haberim yokmuş. Dayı kaç. Dayı kaç. Vallahi kaç dayı. Şimdi ne yapsak ne yapsak ne yapsak goleme yardımcı oluruz. Hemen şuraya çıkayım. Bir goleme bakayım. Golem nerelerde? Allah, golem reis var ya çok yıpranmış lan. Vallahi bu golem ölmesin arkadaşlar. Golem iyi vuruyor da. Golem özür dilerim be. Vallahi üzgünüm golem reis. Bayıldı golem. Bu arada demirleri aldılar. Şu gördünüz mü, beyaz şapkalı biri var. Bakın bakın. Şu beyaz şapkalı birisi bizim golemin demirlerini aldı. Bu arada arkadaşlar zombiye dönüştüğün zaman şu an fark ediyorum. Size belli süreler arasında spawn imp zombi diye bir şey veriyor. Bunu da tekrar tekrar doğuralım. Gördüğünüz gibi abi inanılmaz değişik bir şey. Bu imparator zombi gibisinden bir şeyler herhalde. Bundan hasar daha mı fazla diyeceğim. Bu arada gördüğünüz gibi zombiler falan bize vurmuyor ve üç yumrukta da bunları bayıltabiliyoruz. Bu da bayağı değişik olmuş. Ana burada millet toplanmış. Selamünaleyküm dayılar. Buradan içeri girebiliyoruz mu? Çekilin bakayım. Aç yolu, aç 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 aç. Aç yolu. Aa, açmıyorlar yolu. Neyse burayı birazcık daha spamlayacağım ben. Buranın içinde muhtemelen köylü var. Şuradan bir bakalım. Aynen aynen bakın köylü cihaz duruyor orada. Yazık olmuş adamcağıza da. Hemen şöyle time set day çekeceğim. Time set day çekme. Bunların ne olduğunu çok merak ediyordum. Bakalım time set day çekmedi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Yani gerçekten dünyanın sonu geliyor gibisinden bir şeyler olmuş bu datapack'te de. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
On your own.